Allah bir. Bu bütün bunlar sendedir. Bu garip bilmeceler. Sakarya, kandillere katran döktü geceler. Vicdan azabına eş, kayna, kayna Sakarya. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Bir hayatı çattık ki hayata kurmuş pusu. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren leşler, sizi kim diriltecek? Kaf Dağı'na assalar, belki çeker de bir kıl.
Bu ifritten,
Bu ifretten sualin kılını çekmez akıl. Hey Sakarya, saf çocuğu, masum Anadolu'nun divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskancından yoğurmuş bizi kader.
Aldırma.
Aldırma, böyle gelmiş bu dünya, böyle gider. Sana kefendir yatak, bana tabuttur havuz. Sen kıvrıl, ben gideyim. Son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun. Gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.